Çirkin Ördek Yavrusu. Güneşli bir yaz günüymüş. Anne ördek gölün kenarındaki ağacın altında yumurtlamak için güzel bir yer bulmuş. Beş yumurta yumurtlamış. Birden yumurtalarından birinin diğerinden farklı olduğunu fark etmiş. Biraz endişelenmiş. Sonra yumurtaların çatlamasını beklemiş. Güzel bir sabah nihayet birbiri peşi sıra yumurtalar kırılmaya başlamış. Cik cik demişler. Bütün yumurtalar canlanmış. Ördek yavruları başlarını büyük dünyaya doğru uzatmışlar. Bir alışında hepsi kırılmış. Anne ördek, ne kadar tatlı bebeklerim var. Gerçekten de çok şanslı bir anneyim. Ama beşinci yumurtaya ne oldu peki? Ördek endişelenmiş. Anne ördek, bu son yumurta neden bu kadar geç kaldı? Yumurtanın üzerine oturmuş ve bütün sıcaklığını ona vermeye çalışmış. Anne ördek, yumurtadan çıkması bu kadar zaman aldığına göre yavruların en güzel olduğundan eminim. Bir sabah yumurta kırıldığında dışarı çirkin, gri renkli bir ördek çıkmış. Bu ördek diğer kardeşlerinden farklıymış. Hem çok büyük hem de çirkinmiş. Anne ördek diğer yavrularını buna hiç benzemiyor. Belki de bu yavru çirkindir, olmaz mı? Anne ördek onu görünce çok şaşırmış ve çok üzülmüş. Yine de anne bir gün kardeşlerine benzeyeceğini umut ediyormuş. Ama günler geçmiş ve ördek yavrusu çirkin kalmış. Bütün erkek ve kız kardeşleri onunla dalga geçmişler. Onunla oyun oynamak istememişler. Yavru ördek çok üzülüyormuş buna. Yavru ördekler, sen çirkinsin, toprağın üzerindeki şu çirkin şeye bakın. Evet, git buradan, seninle oynamayacağız, çirkin canavar. Hepsi onunla alay etmiş. Çirkin ördek yavrusu çok üzgünmüş. Çirkin ördek yavrusu göle gitmiş ve göldeki yansımasına bakmış. Çirkin ördek, kimse beni sevmiyor çünkü çok çirkinim. Çirkin ördek yavrusu ailesinden ayrılmaya ve ormanın derinliklerinde bir yere gitmeye karar vermiş. Çirkin ördek yavrusu ormanın derinliklerinde tek başına yürüyormuş. Bir süre sonra kış hızla yaklaşırken her yere kar yağmış. Ördek yavrusu üzgünmüş ve soğuktan titriyormuş ama yiyecek bir şey ya da ısınacak bir yerde bulamıyormuş. Başta ördek ailesine gitmiş. Onlar da onu kabul etmemişler. Ördekler, sen çirkin bir ördeksin, bu çirkin kuş da kim? Kümeste kalmaya gitmiş ama orada tavuklar onu gagalamışlar. O da kaçıp uzaklaşmış. Sonra yolda bir köpekle karşılaşmış. Köpek onu görmüş ve diğer tarafa gitmiş. Çirkin ördek yavrusu şöyle düşünmüş. Öyle çirkinim ki köpek bile beni yemek istemiyor. Üzgün çirkin ördek yavrusu tekrar ormanda yürümeye başlamış.
Orada bir çiftçiye rastlamış. O da yavruyu eşine ve çocuklarına götürmüş. Ama oradayken evde yaşayan kedi onu rahat bırakmamış. Bu yüzden çiftçinin evinden ayrılmış. Derken ilkbahar gelmiş. Her şey bir kez daha taze ve yemyeşilmiş. Yürümüş, yürümüş ve sonra bir nehir görmüş. Tekrar su gördüğü için çok mutlu olmuş. Suya yaklaştığında güzel bir kuğunun yüzdüğünü görmüş. Ona aşık olmuş. Ördek kendinden utanmış ve boynunu aşağıya indirmiş. Boynunu eğdiği zaman suda kendi yansımasını görmüş ve şaşırıp kalmış. Artık çirkin değilmiş, yakışıklı genç bir kuğuya dönüşmüş. Artık kardeşlerinden niye farklı görüldüğünü anlamış. Çünkü o bir kuğuymuş. Onlar da ördek. Aşık olduğu o güzel kuğuyla evlenmiş ve hayatlarının sonuna kadar mutluluk içinde yaşamışlar.